Merhaba, ben Troika'dan Emrullah Apa. iki bin yirmi üç S C A Türkiye Barista Şampiyonası'nda ikinci oldum. Şu an Troika Kafe'deyiz. Bugün sizlerle beraber kahve markası zincirlerinin yaptıkları soğuk içecekleri evde nasıl yapabileceğinizi anlatacağız. Burada kullandığımız malzemeler Cafemarkt'tan da ulaşabileceğiniz G-Tech Bar Blender'ı, buz, krem şanti, Monin marka şurup ve süt var. Cafemarkt'tan ulaşabileceğiniz ürünlerin linkini açıklamaya bırakacağız. Şimdi ürünümüzü yapmaya başlıyoruz. Blender'ımı alıyorum. İçerisine malzemelerimi koyduktan sonra yapmaya başlayacağız. İçerisine şu an buzumuzu ekliyoruz. Şimdi sütümüzü ilave ediyoruz. İçerisine yüz yirmi mililitre süt ekledik. Şurubumuzu ekliyoruz. Tüm malzemelerimizi ekledik. Şimdi kapatıp buzlarımızı kıracağız. Bardağımın içerisine birazcık sosla hemen şöyle sosumu döktüm. Üzerine yaptığımız içeceği koyacağız. Şimdi krem şantiyi ekliyoruz. Üzerine tekrardan birazcık sosumuzdan ekliyoruz. İçeceğimiz hazır. Şimdi afiyetle içebilirsiniz. Şimdi herkesin çok sevdiği çikolatalı frappe yapacağız. Bunun için kullandığımız malzemeler G-Tech Bar Blender'ımız, buz, krem şanti kullanıyoruz, Monin çikolata şurubumuz, çikolata sosumuz ve süt kullanıyoruz burada. Şimdi dokuz adet buzumu koyuyorum. İçerisine yüz yirmi mililitre süt ekliyorum. kırk beş mililitre şurup ekleyeceğim içerisine. İçeceğimiz hazır. Şimdi bardağımızı servis etmeden önce bardağımızı çikolata sosuyla süslüyoruz.
Birazcık krem şanti ekliyorum üzerine. Ve üzerine tekrar çikolata sosumu döküyorum. İçeceğimiz hazır. Afiyet olsun. Şimdi yaptığımızda beyaz çikolatalı frappe. Afiyet olsun. Bugün en çok sevilen üç farklı soğuk içecek yaptık. Biri çikolatalı frappe, biri beyaz çikolatalı frappe ve biri de karamelli frappe. Bu içecekleri evde de yapabilirsiniz. Burada aralarındaki tek fark çikolata şurubu, beyaz çikolata şurubu ve karamel şurubuna ihtiyacınız olacak. Bu şurupları temin ettikten sonra üçünü de yapabilirsiniz. Sizinle yapmamızı istediğiniz soğuk veya sıcak başka bir kahve varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi unutmayın.